Bugün Dünya Radyoloji Günü.
8 Kasım Dünya Radyoloji Günü sebebiyle Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi Radyoloji Ana Bilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Serdar Aktı açıklamalarda bulundu.
Dünya Radyoloji Günü'nün anlam ve önemine birkaç kelimeyle değinmek istiyorum. Bundan yaklaşık 128 yıl önce William Conrad Röntgen X ışınlarını keşfetti ve ilk radyoloji filmini çekti. Böylece radyoloji bilimi doğmuş oldu. Radyoloji bilimi düşük dozlarda tutarak radyasyonu insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi radyasyonun yani güvenli bir dozu yok. En düşük radyasyon dozunun bile insanlara zararı olabileceği unutulmamalıdır. 2023 yılı içerisinde üniversitemize 5 tane ileri düzey ultrasonografi cihazı, bir adet yüksek gradyent gücüne sahip 3 Tesla MR cihazı, dijital skopili röntgen cihazı ve dijital tomosentezli mamografi cihazı kazandırdık. Artık bu cihazlarla MR görüntülemelerini daha üst düzey ve daha kaliteli bir şekilde yapabiliyoruz. Kontrastlı mamografi çekimleri gerçekleştirebiliyoruz. Skopili röntgen cihazımızda skopik tetkikleri ve 3 boyutlu kas iskelet görüntülemeleri yapabiliyoruz. Bunlar üniversitemize kazandırmış olduğumuz bu sene içerisinde yeni cihazlarımız. Üniversitemize değer katmaya devam edeceğiz. Teknik donanımını geliştirmeye devam edeceğiz. Üst düzeyde tutarak halkımıza en iyi hizmeti vermeye çalışacağız. Bununla birlikte tabii ki eğitim faaliyetlerini ve bilimsel araştırma faaliyetlerini de aynı şekilde yürütmekteyiz. Bugünün anlamına binaen ben başta bize engin bilgi ve tecrübeleriyle ışık tutan değerli hocalarımız olmak üzere gerek tanı ve tedavi sürecinde, gerek sağlık hizmetlerinin sunumu sürecinde, gerekse radyasyon güvenliğinin sürdürülmesi sürecinde canla başla çalışan tüm radyoloji çalışan arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler sunuyorum. Ayrıca radyoloji biliminin gelişmesinde bugüne kadar katkı sağlayan değerli bilim insanlarını da minnetle anıyorum.